İzmir'de ilk kez düzenlenen Yeni Yıl Festivali Kültür Park'ta başladı. Alışveriş, yiyecek standları, çocuk oyun alanları, yapay buz pisti, konserler ve dans gösterileriyle renkli etkinlikler sunan festival 31 Aralık'a kadar devam edecek.
Festival çok güzel olmuş. Işıklar falan, ortam çok güzel.
Yılbaşı festivalimiz dün başladı, 7 Aralık'ta 31 Aralık'a kadar devam edecek.
Herkesi bekliyoruz buraya. Bu güzel etkinlikte.
Kış mevsiminin büyüsüyle hazırlanmış festival İzmirlilere unutulmaz anlar yaşatıyor. Kültür Park renkli ışıklarla süslenmiş sımsıcak standlar ve çeşitli etkinliklerle yeni yıl ruhunu yaşatıyor.
İnsanların çünkü mutluluğa, huzura ve iyi şeyler düşünmeye ihtiyacı var hepimizin. Ve bu tarz festivallerde bence buna katkı sağlıyor.
Yeni yılı coşkuyla kutluyor, çocuklar da eğleniyorlar, özgürce burada vakit geçirebiliyorlar.
Bence çok güzel olmuş. Özellikle şu ağaç çok keyifli görünüyor. Akşam saatlerinde daha güzel olacağını düşünüyorum.
Yeni Yıl Festivali uluslararası alanda yoğun ilgiyle karşılandı. Etkinliğe 40 yabancı acente sahibi katılım gösterdi. Festivalin önümüzdeki yıl Avrupa'nın uğrak noktası haline gelmesi bekleniyor.